Ahmediye Şerhi Seyyid Ahmed diyarı bekri. Daima cemaatle namaz kılmak. Malik Dinar zamanındaydı. Putperestlerden ateşe tapan iki kardeşten küçük olanı bir gün ağabeyine, bunca yıl taptığımız ateşi bir tecrübe edelim. Bakalım bize tanışıklık gösterip bizi yakmayacak mı? Yoksa herkese olduğu gibi yakmaya devam edecek mi? Tenha bir yere gidip ateş yakalım, elimizi sokup bir sınayalım. Eğer bizi yine yakacak olursa o faydasız mabudu terk edelim. Ağabey de bunu uygun bulur. Gidip tenha bir yerde ateş yakarlar. Ellerini sokar sokmaz, hatta değdirir değdirmez yine yaktığını anlarlar. Ateşe hitaben, yazık sana. Demek biz boş yere ömrümüzü heba etmişiz. Yıllardır sana tapmak gafletini gösterdik. Hala bize rahmet edip acımıyorsun. Özel bir muamele de yapmıyorsun. Biz de senin batıl dinini terk edip İslam dinine giriyoruz. İki kardeş bu karara varıp İslam'la şereflenmek üzere yola koyuldular. Fakat iblis ağabeyini ifade ederek azdırmakta gecikmedi. Onu hak yoluna gitmekten vazgeçirdi. Küçük kardeşine, ben bunca yıl ateşe taptım. Babam ve ceddim de hep ona taptılar. Ondan başka mabuda tapmam. Ama sen istersen yoluna var git dedi. Ağabey olan gafil, alçak iblisin saptırmasına uyarak yine ateşi kendine tanrı etmekte devam etti. Fakat hidayet kendisine nasip olan küçük kardeş sözünden dönmedi. Vaaz vermekte olan İbn Dinar'ın yanına vardı. Mübarek zat vaazını bitirince şeyhin yanına sokuldu ve ey İslam dininin ulu bilgini, sana bir müşkülümü halletmem için geldim. Bana Allahu Teala'nın rızası için hak yolunu göster, İslam dinini öğret deyip ekledi. Ben evvelce ateşe tapardım, onun batıl olduğunu anladım. Dini Ahmedi'yi kabul ve Müslüman olmak için geldim. Şeyh ona iman telkin edince o mutlu kişi kelime-i şehadet getirip parmağını kaldırdı, İslam'la onurlandı. Bu adamın maddi durumu çok bozuktu. Yevmin cedid, rızkun cedid geçiniyor, her gün kazanıp her gün yiyordu. Bu genç ve hak dinine yeni giren Müslüman şöyle anlatıyor. Şeyhim cemaatten para toplayıp bana vermek istedi. Ben bu yüce zata cevaben bunu kabul edemem. Sanki para karşılığında hak dinine girmiş gibi olurum. Buna asla yanaşmam.
Ben dinim uğruna canımı bile veririm. Muradım sadece Yüce Allah'ın rızasıdır. Bundan başka hiçbir emelim yoktur. Ben onun ayarı iken rızık veren Allahu Teala elbet hak dinine girip yari olunca benden rızkımı esirgemez. Sabır hanının misafiri, sabır dükkanının celisi oturucusu oldum. Yoksa rızkım için endişe etmem cevabını verir. Bu ihlaslı Müslüman orada müsaade isteyip ayrıldı. Evine geldi. Karısı ve çoluk çocuğuna İslam'la müşerref olduğunu anlattı, ilave etti. Kardeşimle ateşi deneyerek bu yalancı ve uydurma tanrıdan vazgeçmeye karar vermiştik. Ne yazık ki büyük kardeşim şeytanın kandırmalarına kapılıp sözünden döndü dedi. Karısı da Müslüman oldu. Kocası bütün ailesi fertlerine tevhid akidesini, Allah'ın birliği inancını birer birer anlattı. Oradan da pazara varıp işçilerin arasına katılıp kendisine ekmek parası çıkaracak günlük bir iş aradıysa da Cenab-ı Hakk'ın hikmeti her işçi ve amele iş bulduğu halde o hiçbir iş bulamadı. Akşam bir okka ekmek parası bile kazanamadığından eve açsız ekmeksiz dönmeye mecbur duruma geldi. Fakat yeyse kapılmadı. Cenab-ı Hak kulundan geçmez, elbet rızkımı verir deyip kulluk gereğini yerine getirmek üzere mescide gitti. Cenab-ı Hakk'a aç olarak ibadet etti. Taatıyla Yüce Allah'a yol buldu. Namazını imama uyarak cemaatle kıldı. Erkeğinin eve başı önde eli boş döndüğünü gören karısı, "Ya bu akşam senin elinde ekmeğin yok" dedi. Adam karısına, "Ya helalim dinle, ben bugün veresiye çalıştım. Öyle bir devletlinin işine gördüm ki elbet o ulu devletli bana ücretimi kat kat verir. Bir gün elim boş döndüm diye üzülme." O gece bir lokma ekmek bulamayarak aç yattılar. Adamcağız sabahleyin erken yola çıkıp pazarda yine kendisine iş aradı. Fakat o günde iş bulamadı. İhtiyadı veçile yine mescide varıp Allah'ına yalvardı. İbadetle vakit geçirdi. Karısı ve çocukları umutla evde bekledilerse de yine eli boş döndü. Çok mahcuptu. Karısı ve çocukları elini boş görünce derin bir yasa daldılar. Sanki ciğerlerine ateş düşmüştü. Kadın, "Ya helalim, artık açlıktan bunaldık. Haydi ben sabırla dayanayım fakat çocuk bu laf anlamaz, yiyecek ister" dedi. Bir kabın içine su koyup kaynattılar. Çocuk kapta aş pişiyor sanıp avundu. Kadın bir ara kocasına, "Ne gariptir ki biz Allah'a düşmanken rızık verirdi. Şimdi ise dost olduk, rızkımızı kesti" dedi.
Adamcağız kadının bu hitaplarından utandıysa da karısına, hayır yanılıyorsun. Bize rızk verenimiz ona düşmanken rızık verip şimdi dost olunca rızkımızı kesmiş değildir. Biraz sabır gerek. Cenab-ı Hak bizi imtihan eder olmalı. Senden ricam bu durumumuzu halka açıklamamandır. Mecusi olan akrabalarım duyarsa buna sevinirler. Sakın Cenab-ı Hakk'ın bizi bu imtihan edişi sana melal vermesin. Asla itikadın zerrece sarsılmasın. Ben öyle bir devlette hizmet ettim ki o beni boş çevirmez. Bu onun şanından değildir. Bana hakkını yarın veririm dedi. Ben de döndüm dedi. Yine sabah olmuştu. Adam rızkını aramak için erkenden yola çıktı. Fakat herkes iş buldu. O yine iş bulamadı. Ne yapacağını şaşırmış bir halde mahzun mahzun adeti veçile mescide gidip secdeye vardığında Kerim olan Yüce Allah'a şöyle yalvardı. Ey hay, daima diri, hakim ve kerim Allah. Çok şükür İslam tacını başıma giydirdin. Böylece günlerce aç yatsam ağzımı açmaz, sabır ederim. Kulluğumda bir zerre bile hata etmemeye çalışırım. Yalnız yalvarışım şudur. Helalim ve çocuğuma bugün rızıklarımı ver. Korkarım ki sabırları tükenip dinlerinden döneler. Böylece yalvarık Hak Teala Azze ve Celle'ye münacatta bulundu. Bir de biz adamın evinin durumuna bakalım. Kadın ve çocuklar açlıktan ağlaşmaktadırlar. Ey Ahmet, şu muhtedilerin haline bak. Gördün onların ahvalini. En korkunç yokluğa, açlığa bile ne kadar sabırla katlanıyorlar. Sende bu rütbe ve sabrın zerresi var mı? Sende cevri cefaya tahammül yok. Riyazat sözlerini etmekle iş bitmez. Hüdanın hikmetidir. Kimi rızıklara boğar, kimi bir lokma yiyecek ekmek bulamaz. Halbuki bu kıssamızda durum başkadır. Cenab-ı Hak o halis kulunu imtihan etmiştir. Allahu Teala kadınla çocuğunu şad etmek, sevindirmek için bir melek görevlendirdi. O altın dolusu üstü kapalı bir tabağı kadına verdi ve kocan geldiğinde söylersin. Biz onun işinden razı ve memnunuz. Bu tabaktakiler onun ücretidir. Kadın tabağı alıp içeri girdi. Tabak içinde 10.000 altın vardı. O altınlardan birini alıp sarrafa götürdü. Sarraf baktı. Altınlar o kadar kıymetliydi ki gayip illerinden geldiği besbelliydi.
Kadın kocam bir devletliye çalışır ama kim olduğunu bilmiyorum dedi. Sarraf bu kıymetli altın için 10.000 akçe verdi. Kadına da ne olur kocanı bana gönder dedi. Kadın evin bütün eksiklerini aldı, ferah ferah eve döndü. Pek çok nefis yemekler yaptı. Şimdi bir de adamın haline dönelim. Mescitte yatsı namazını kıldıktan sonra eve kederli kederli dönmektedir. Çocuğunu kandırıp oyalamak için kuşağını toprakla doldurmuştur. Bir de eve geldiğinde evi nimetlerle dolmuş, karısı ve çocuğunu sevinç içinde buldu. Karısına ya helalim bu hal nedir diye sordukça senin hizmet ettiğini söylediğin devletli gönderdi. Bir kulu geldi bana 10.000 altın bıraktı. Kocanın ücretidir dedi. Şöyle de ilave etti. Kocana söyle hizmetinden çok memnunuz. Yeter ki böyle devam etmiş olsun. Ücretini de artırırız dedi diye nakletti. Ey helalim ne olur söyle bu devletli kim? Bu ne cömert imiş? Kocası ben öyle birinin hizmetkarı oldum ki gönderen hak dininin sahibidir. Bunları gönderen odur. Onda cömertliğe son yoktur. Herkesten verimlidir. Ya kadın, sen onu göndereni bir insan mı sanırsın? Onu gönderen Allahu Zülcelal'dir. Kalbin artık mutmain olsun. Biz yeter ki ona layık kulluk edebilelim. Anladın mı? Bu gelenler gayip illerinden. Çok şükür edip hepsi şadıman oldular. Adam karısına 3 gündür yaptıklarını anlattı. Bildiler ki Perverdigar onlara inayet kılmıştır. Adamın kuşağına doldurduğu toprağın da un olduğunu gördüler. O eve Cenab-ı Hak ihsan buyurup böyle bereket verdi. Bir altında adam yanına alarak pazara gitmek üzereyken karısı, o Yahudi sarrıfa var git. Zaten o da seni görmeyi çok arzuluyor. Altını ver, 10.000 akçeye sana bozar dedi. Adam da bir altın alıp sarrafa gitti. Cenab-ı Hakk'ın hikmetine bak ki Yahudi sarraf, kuzum pek merak ettim. Senin bu hizmet ettiğin pek cömert devletli kimdir? Ben İslam dinine girdim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak yolunu tuttum. Ben işte onun dinine hizmet ediyorum dedi. Bunca nimeti veren de odur diye ilave etti. Macerasını safiyetle anlattı. Ol kişiye bir bir söyledi. Sarraf bu işleri öğrenince o da hak dinine döndü. Hemen parmağını kaldırıp kelime-i şehadet getirdi. Sıdk ile ihlasla Müslüman oldu. Ey Ahmet! İşte böyledir. Bir kulun hakka layık ve halis işleri varsa Onun sözleri halka tesir eyler. Ey birader, cemaatle namazın bir mühtediyi nasıl nimetlere gark ettiğini gördün. Sen de gafil olma. Namaza devam et. Gör ki namazın hak katında değeri neymiş. Divan hakkı ancak namazla kaim olunur, onunla kıyam olur. Orada Hak Teâlâ'ya kelam edilir. Bunca devlet ve hakka yakınlık onunladır. Namazın kıymetini bilerek ona hadim olmaya bak. Bir sahabe bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ey iki cihan serveri, iki cihanın övünme vesilesi, halkın rehberi, daima sen bize bu namazı kıl diye emir buyurmakla lütuf gösterdin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir kimse 5 vakit namaz kılarsa iki cihanda hiçbir kaygı ona isabet etmez. Cenab-ı Hak rızkını geniş ettiği gibi kalbini de selim kılar. Namazda kurtuluş yolunu bulan kişi iblise de düşmanlarına da galip gelir. Namaz mahşerde kılanın yoldaşı olur. Cümle tehlikelerde yardım olur. Kendi nur olup mahşer günü etrafa nur saçar. Cehennem ünleri onun kulağına erişmez. Sırat köprüsünden kol kanat olarak namaz onu uçururcasına geçirir. Cenneti alaya vardırıp vuslat şerbetine onu kandırır. Namaz hakkın didarına yoldur. Cemalullah'ı bir kul bu yolla görür. Elbette bir kul bir sahibin divanında durar. Yine elbet o divanın sahibini de görür. Ya Rabbi bize namaz ver. Biz de varıp bu devleti bulalım. Ahmet, sen ki şu hikayeyi söyledin, merak ediyorum acaba bundan kendine ibret payı çıkardın mı? Namaz ehli için anlattığım bu kıssanın senin kalbinde de namaz sevgisinin uyanması, hevesin canlanması gerekir. Namaz kılmakla ulu hizmette bulun. Salat ehlinin miracı namaz oldu. Madem ki Cenab-ı Hakk'a kul olmuşsun, kulluk et. Hak yolunda Allahu Teala'nın hoşnutluğuna sağla. Hak'tan sakın ve kork. Bir namaz, namazsız olan kişilerden olmayasın. Bilmeyesin ki bir namazın sonu küfre yakın olur. Namazı terk etmenin ne sonuçları olduğunu şöyle anlattılar. 3 tane belası vardır. 1. Ne kazansa kazancından bereket olmaz. 2. Malıyla rahat bulmaz. 3. Şeytan ona galip gelir ve son nefesinde imanın da uçurar. Cenab-ı Hak bu yerinde durmasın, sığınacak bir tanrı bulsun der. Bir namaz kişiye ahirette iltifat da olmaz. Cenab-ı Hakk'ın hışım ve gazabına uğrar. Kurtulma imkanı bulamaz.
Ey kardeş, şimdi bir namaz kişinin halini anladın. Namazı terk edenlerin durumunu da öğrendin. Bir özrü yokken bir vakit namazı terk eden 80.000 yıl ateşte yanar. Dinle. Şer'i bir özrü olmadan namazı bırakanın nasıl seyyiat sahibi olduğunu bir anla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.